Şimdi.
Sen bırak programı, ben sunayım, sen yarışmacı olarak. <laughs> Sonra kırışırız.
Güzel. Ve kırışacağız. Ama ona artık biz de dahil olduk.
Yani biraz önce bunu ben söyleyecektim.
Değil mi?
Benden çok yaşayacaksın.
İnanın bunu yani kaç kişiden duyduğuma inanamazsınız ya.
Allah hepimiz
Ciddi misin?
<laughs> Tabii her
olsun.
<laughs> Baba kırışırız bir şekilde.
Türk halkının öyle bir durumu var gerçekten.
Yani bak şimdi Altan'ın Las Vegas'taki başarısında bunun da rolü var yani.
Kırışma şeyi var.
O önde gördüğü paraları orada da demek ki.
Matematiği iyi. Parayı canlı görünce canlı.
Ya çok çok ilginç insanlar gördüm gerçekten Las Vegas'ta Orhan abi.
Ne tipler değil mi?
Yani inanılmaz paraları 3 saniyede falan harcayıp gidenler oldu.
Ya evet.
Ben böyle 20 dolarla böyle 15 dakikadır oynarken
Evet.
Gerçekten mi?
10 dolarımı da şuraya koyayım bekleyeyim falan diye böyle 20 dakikadır falan 20 dolarla oynanıyor. Hani maksimum 100 dolara falan çıkılıyor derken ve adam gelip 10 bin doları masaya koyup evet falan deyip 8 binini kaybedip gittiğini gördüm yani. Çok garip paralar dönüyor gerçekten Las
Fakat
O böyle
Vegas'ta.
çok tehlikeli
şeyler.
Çok ilginç bir yer.
değil mi? Bir hırs
Tehlikeli tabii canım.
Şeylerle geliyorlar.
oluyor mu?
Çok ilginç bir yer yani.
Torbalarla değil de böyle
Çelik kasalarla galiba değil mi?
Hırs da oluyor ama değil mi sonra? Hani acaba bu defa olur mu?
kasalarla geliyorlar. Şapkalarla geliyorlar.
Onlar çok acayip harcıyorlar tabii ki.
Şapkalarla geliyorlar.
Evet.
Çok acayip.
Çok enteresan ya.
Dolduruyorlar. Ben bir gün başımdan geçen bir olaya, ben hayatta kumarın falan hiç K'sini bilmem. İsmini vermeyeceğim. Çok büyük bir otel açıldı. Sahibi de arkadaşım. Yanımıza da bir aile dostumuzu aldık. Eşimle beraber 4 kişi gittik. Ne olur dediler salona girin bir şeyler. Bir de bana para da verdiler. Şunu at diye içeriye bir attım. Bir de ne göreyim. Ne kadar para varsa langur lungur hepsi dışarıya çıktı.
Haydi bakalım işte acemi şansı diyoruz biz de ona.
Acemi şansı ama ne yaptım? Alın bu paraları dedim.
Ha.
Ya ayıp yani.
Hmm.
Adam seni davet etmiş oraya açılışa. Bana da vermiş oyna diye.
Adamı gidip soyuyorsun ya.
Sen adamın bir de sermayesini al götür yani. İnsaf.
Hiç affetmem.
Doğru, doğru.
Yani hiç <laughs> unutulur gibi
En azından
Hiç affetmem.
değildir bu.
Direkt alırım.
yakınlarınızın kasinosuna gitmeyin diyebiliriz.
<laughs> Hop makinenin başındayım, aldım paraları git.
Peki Ajda Pekkan gibi olmak istemiyorum demişsin bir demecinde.
Ben senin yerinde olsam ufak ufak <laughs> ama olmak istemiyorum onun şarkısı.
Bir sürü kedi ve yalnızlık diye de eklemişsin.
Evet o oydu aslında tabii ki, yoksa hani aslında başka bir şey söylemek istemiyorum. Aynen bunu söylemek istedim. Yani yalnız çünkü ben şu anda bakıyorum mesela istediği olduğu yer çok güzel bir yer. Parası var, pulu var, hani star, her şey çok güzel. Ama bir yerde şey örnek alıyorum onu aslında kendime. Şey olarak örnek alıyorum. Yani diyorum ki o da istemez miydi şimdi hani çocuğu olsun, evli olsun. İsterdi herhalde. Yani tabii ki o tercih, belki öyle bir tercih yapmadı ama ben şöyle şu açıdan örnek alıyorum.
Tabii onu sormadık hiç. Belki de yapmadı.
Diyorum ki yani ben her şeyimiz var. Çünkü bu işte bir son yok. Hep daha fazlasını yapmak istiyorsun. Hep daha fazla.
Hı.
Ben şimdi mesela bir albüm daha çıkartmak istiyorum. Bir program daha yapayım. Hep daha iyisini istiyorsun zaten. Ama bir yerde o hesaba da girmeye başlıyorsun. Yani diyorsun ki fakat günün sonunda hani şanın var, paran var, pulun var ama bu yalnız olduktan sonra hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı.
O zaman ben tabii ki çocuğum da olsun istiyorum. Kalabalık yani o bir aile kurmak istiyorum yani.
Kaç oldu şu anda yaşın?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Bu Türkiye'de ilgilendirmez zaten. Benimkisi tam abesle işgal ve tekrar bir hakkını yeme şeyine girdim, girişimine.
<laughs> Hayır yani şöyle söyleyeyim.
Ben ne bela bir insanmışım, kafama odun düşmüş yani aynı zamanda ya, lütfen.
<laughs> Ya şöyle yani
Ha.
Artık o hesabı yapmaya başladığıma göre.
Başlasan iyi olur. Yani çalışmalara başlasan iyi olur. Ablan Hürrem. Şey değil mi?
Yani.
Yani hani genetik bir yatkınlık bekliyoruz.
Çok büyük değilim ama şöyle bir şey. Çok büyük, <laughs> çok büyük değilim.
Çok büyük değilim. Çok büyüksün ya.
Çok da küçük de değilim.
Çok küçük de değilsin.
Ortalarda bir yerdeyim. Hı hı.
Ortadasın ama vasatı sevmezsin.
Babamın öldüğü yaştayım. O orta.
Anladık.
<laughs>
Biz onun kaç olduğunu anladık. Peki bir telefonumuz var. Gecenin ilk telefonu. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Ay inşallah banadır.
Yeşim Sidar Aslan bizi Sakarya'dan arıyor ama sanki şeyden, Yugoslavya'dan arıyor gibi ses biraz.
Memleketlim.
Yeşim Hanım duyuyoruz sizi, hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun efendim.
Nasılsınız Mesut Bey?
Hamdolsun efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar Mesut Bey.
Buyurun efendim.
Öncelikle size programınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim izlediğiniz için.
Köşe yazılarınızı takip ediyorum ben.
Teşekkürler.
Sabah programınızı da izliyordum.
Oo maşallah.
Ben de. Her zaman.
Siz
Hiç kaçmam.
Ben müsaadeniz olursa
bildiğin yağlı müşterisin sen Yeşim abla, hoş geldin ya. Kurban olurum sana. Yani böyle benim için önemlisin, buyur.
Tabii.
teşekkür ederim. Müsaadeniz olursa önce Engin Bey'e bir sorum olacaktı.
Tamam, sorular hazırladınız, hemen alalım.
Engin Bey merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Rica ederim, çok iyiyim. Engin Bey, öncelikle yaptığınız yarışma programını büyük bir ilgiyle izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sunum olarak çok güzel sunuyorsunuz. Ayrıca da en son yaptığınız Kapalı Çarşı dizisinde çok beğenmiştim sizi.
Çok teşekkürler.
Yarışma haricinde tekrar bir dizi projesi düşünüyor musunuz?
Madem siz sordunuz, o zaman öyle hani onu da söylemiş <laughs> olalım.
Mesut sormadı, sen sordun Yeşimciğim. İşte bak şimdi Altan da söylüyor.
Yok, estağfurullah.
Estağfurullah.
Yok, biraz önce de onunla ilgili bir soru olmuştu da önümüzdeki, yani bu sezondan itibaren canlı para devam etmeyecek.
Haydi.
Evet.
Abi onu ben yarın şeyde, gazetede yazacaktım. Ne yaptın ya? <laughs> Tamam olsun.
<laughs>
Öyle mi, geçmiş olsun diyelim o zaman.
Yani ortak bir karar, hani
Para mı bitti?
Aa, ben de şimdi.
yapımcı kanal ve hani hepimizin beraber aldığı ortak bir kararla
Hı hı.
Canlı para cansız oldu.
önümüzdeki sezon devam etmeyecek.
Hı hı.
Oyunculuk yapmak istiyorum tabii ki. Hani dizi de evet iyi bir senaryoyla tabii ki neden olmasın ama bilmiyorum.
Geldi mi senaryo? Var mı çalışmalar?
Sezon başında bir şeyler tabii ki gelmişti ama hani biraz bekleyebiliriz, durabiliriz durumundaydık.
Ha yani.
Ve hani öyle çok bir acelemiz yok hani bir şey yapmak için ama
Sezonun ortasında girmeler de bazen çok şey oluyor.
Ocak'ta da öyle şeyler var.
Keyifli oluyor ya.
Hani dediğim gibi bir yandan da hani çok hani hemen bir dizi yapmalıyım öyle bir derdim de yok açıkçası aslında.
Evet ya olmasın da zaten ya.
Hani şu anda işte tiyatro ile uğraşırım biraz, ilgilenirim. Kendime biraz belki vakit ayırırım.
Biraz dublajımız var.
Ama gerçekten evet hani gerçekten de <clears throat> yani
Türkiye'deki bütün reklam sesleri sana ait. Filan yani böyle şey. Aa, maşallah diyorum ve vuruyorum.
Maşallah, evet.
Vallahi aynen vuruyorum. Yeşim Hanım çok teşekkürler katıldığınız için. Var mıydı başka sorunuz?
çok teşekkür ederim.
Yoktu galiba, gitmiş Yeşim Hanım.
Yeşim Hanım gitti mi ya?
Yeşim Hanım gitti. Asuman ben sana sorular.
Memleketlim Sakarya.
Sakaryalı mısın sen?
Uyandırayım.
Uyandırayım ya. Çok, ya senin çok güzel lafların var.
<laughs>
Bayılıyorum ya.
Türkiye uyan.
Vallahi billahi.